Peki Faruk abi, bir yandan şu evlenenleri konuşalım ama onu biraz konuştuk diye şu kadın istihdamını öne çekmek istiyorum. Bir teşvik paketi var.
Olur. Şimdi
Kimi nasıl ilgilendiriyor önce onu söyleyelim. Bizim reji şu an mesela gün yeri gibi bir sürü kadın var içeride. <laughs>
<laughs> evlenenlere olan kredi konuşuruz. Orada biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanı 150 binden 250 bine çıkarttı.
Evet, onu konuşalım detay.
Oradaki yeni tarafı o. Bir iki yenili de var.
Ama söylediniz.
Tamam, affedersin. <laughs> Yok yok, başka yeni tarafı da var, onu da söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi kadın istihdamını teşvik eden birçok şey var biliyorsun. Seninle burada hep konuştuk, hani kadınlar iş hayatında daha çok yer alsın diye birçok düzenleme yapıldı. Bunlardan birisi de bu KİPAP. Ne demek diyeceksin? Kadın istihdamı için pozitif ayrımcılık projesi. İyi ezberlemişim ama
Kadın istihdamı için pozitif ayrımcılık projesi.
projesi. Türkçesi <laughs> kadını işe alırsan pozitif bir ayrımcılık olacak sana diye. Yani destek anlamında. Şimdi bu iki tane destek var burada. Birisi iş yerlerine, yani kadın işçi alması için.
Tamam.
İki de annelere. Şimdi bu KİPAP projesi kapsamında bir iş yeri bir kadın çalışan alırsa işe her ay 32.500 lira bir destek verecek iş yerine.
Çalışan iş yerine. Tamam.
Yani şöyle, aslında kadının vergisini, primini devlet ödeyecek. Dolayısıyla iş yeri açısından ve kadın açısından da şu var. Kadın diyecek ya bak beni işe aldın, 32.500 liramı zaten devlet veriyor. Sen de benim maaşımı biraz yüksek tut diye bir pazarlıkta yapabilir.
Ben burada çok kaba düşünüyorum. Niye mesela özel şirkette olsa bir yaptırım uygulamıyor devlet? Üstüne bir de para veriyor. Hayır dese şu kadar alacaksın, olmuyor mu öyle? Ben çok mu şey düşündüm?
Bu şeyde var. <laughs> Yapılabilir. Niye yapılabilir?
Tamamen iyimser yönde gitmiş yani.
Örneği var. Yok, hayır, örneği var ama bunun. Engelli oranları var.
Ha mesela.
Mesela işte belli sayıda engelli çalıştırmak zorunda iş yerleri ve kamu. Kamuda da var bu oran. Dolayısıyla hani belli sayıda kadın çalıştırma şartı getirilebilir.
Da olabilir sanki.
Evet.
Niye devlete yük olsun daha da yani diye de düşünüyor insan biraz bakınca.
Evet. Ama bu bir teşvik.
Tabii.
Şimdi her işi de hani erkeklerin yapabileceği işler var, kadınların yapabileceği işler var. Şimdi diyeceksin kadın her işi yapabilir.
Yo yapamaz yani, vücut gücüyle yapılan işler var, yapamaz tabii ki.
Evet, evet gibi. Ama birçok işi artık yapıyorlar. Yani işte bizim erkek mesleği dediğimiz birçok işi kadın yapıyor. Onlar da haber oluyor aslında. <laughs> Bence haber değil, normali o aslında. Neyse, konuya dönelim. <laughs> Her iş yerine her bir kadın çalışan için 32.500 lira verilecek. Bu 3 ay sürecek, 97.500 lira bu anlamda bir destek olacak. İkincisi, bu işe alınan kadın anne ise, yani çocuğu varsa her ay 7.500 lira anneye ödeniyordu.
Evet.
Bunu 10.000 liraya çıkarttılar. O da 6 ay sürecek. Dolayısıyla 60.000 lira da anneye ödenecek.
Destek gelecek.
Baktığın zaman toplamda da 157.500 liralık bir destek oluyor bu KİPAP projesi çerçevesinde.
Şart vesaire bununla ilgili işe girecek.
İş yerinin bazı şartları var. İşte SSK'ya borcu olmayacak.
Vesaire. Anne ile ilgili de şart o iş yerinin akrabası olmayacak. Ne bileyim o iş yerinde daha önce çalışmış olmayacak gibi. Yani hani bir hile hurda olmasın şartları var. Yeni işe alınacak bir kadın. Dolayısıyla bu proje geçtiğimiz yıl başlamıştı. Bir süredir devam ediyordu. Buradaki yeni taraf şu, 7500 lira olan çocuk desteği 10.000 liraya çıkartıldı. KİPAP projesinden bahsediyorum.
Ne güzel söyleniyor değil mi KİPAP?
Yani uzun söyleyince <laughs> biraz zor ama ezberledim ben.
Evet, bunu söyleyeyim. Ama çok önemli bir proje yani. Çok da destek verilmesi gereken bir proje.
Bence de önemli. Evet.
Buradan zaten destek de alıyorsunuz ama özel sektörde seslenelim.
Evet.
Zaten kadın çalıştırmak, hiç bana öyle gülümseyerek bakmayın, ben pozitif ayrımcılık yapacağım.
Zaten projenin adı pozitif ayrımcılık.
Yani zaten artık oraları çoktan geçtik, kadın çalışır, erkek şunda çalışır diye. Kadın süre mi bitti?
Yok, konu güzel, süre bitmez.
Ama bayağı yani bizi baltalıyorsunuz şu an. Bir dakika, biz burayı bir anlaşalım önce, bir durun. Kadın çalıştırmak her zaman daha o işe özverili bakacak, daha böyle titizlikle. Bu da doğanın kanunu yani şimdi baktığınızda.
Bence. Yok yok, evet, yani o konuda haklısın.
Bunu konuşacak bir şey yok yani.
Ama sadece destek bu değil. Mesela başka teşvikler var yeni işe alınanlarla ilgili. Orada mesela eğer kadınsa, gençse süre uzuyor mesela desteğin süresi. O pozitif ayrımcılıkta devam ediyor.
Faruk abi dur, yediler başımın etini yediler. Şu yeni evleneceklerle bu söylediğiniz kurs meselesini öbür saat diliminde konuşalım.
Olur olur.